Tarihi İpek Yolu'nun gizemli şehirlerini gezmeye devam eden Türksoy'la İpekyolu ekibinin yolu bu hafta Kırgızistan'ın Celalabad'daki Safeti Bulan köyüne düştü.
Tarihi İpek Yolu'nun en önemli güzergahlarından biri olan Calalabad bölgesine bağlı Safeti Bulan köyündeyiz. Burası gerçekten çok önemli bir mekan, çok önemli bir köy. Fazla bilinmiyor ama İslam tarihi açısından aslında çok önemli bir yer. Çünkü burada çok sayıda sahabenin mezarı var. Buraya gelmişler 8. asırda İslam dinini yaymak için büyük mücadeleler vermişler, savaşmışlar, gelmişler bu coğrafyada, bu topraklarda şehit düşmüşler. 2772 sahabenin sahabe ve tabiinden olduğu sanılan, aralarında çok kıymetli insanların olduğu 2772 kişinin mezarı var. Onlar başları kesilmek suretiyle katledilmişler. Safeti Bulan köyünde Cuma Mescidi adıyla bilinen çok önemli bir mekandayız. Buranın özelliği 8. asırda buraya gelen İslam askerleri geliyorlar ve buraya bir mescit dikiyorlar, bir mescit inşa ediyorlar. Ama o mescit aynı zamanda buraya gelen askerlerin katledildiği bir kırgın mescidine dönüşüyor. Çünkü o dönemde münafıklığıyla ün salan bir kervancı başı bir plan yapıyor, hain bir tuzak kuruyor ve bir cuma vakti burada namaz kılan, cuma namazı kılan İslam askerlerinin başını kestiriyor. Gerçekten çok trajik bir olay, çok trajik, İslam tarihi açısından çok trajik bir hadise. Ama o hadiseye rağmen İslam kültürü, İslam dini bu coğrafyada filizleniyor ve bu şehitler sayesinde İslamiyet, Müslümanlık bütün bu Orta Asya camiasında, Orta Asya coğrafyasında kısa sürede neşv-i nema buluyor, filizleniyor, çiçekleniyor ve milyonlarca insana ulaşıyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Yine büyük bir taş görüyorsunuz sevgili seyirciler. Bu taş burada bir kahpe pusuyla şehit edilen, cuma namazı sırasında şehit edilen 2772 sahabenin kesik başlarının tek tek yıkandığı bir taş.
Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
O dönemdeki bir bayan, yine sahabeden bir bayan, kardeşinin kesik başını bulmak için tek tek bütün kesik başları tek tek yıkıyor bu taşın üzerinde ve kardeşinin başını bulduktan sonra bütün o sahabe başları bir toprağa gömülüyor ve bu taş da o günden bugüne günümüze kadar uzanıyor. Şimdi kellehane diyorlar, buradaki yöre halkı kellehane dedikleri o yere gidiyoruz ve kesik başların gömülü olmuş olduğu o kellehaneyi sizlere tanıtmaya çalışacağız. Buyurun gidelim.
Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, şükür gerektir bizlere Allah'a davetinden.
2772 sahabenin başlarının olduğu, kesik başlarının olduğu bir kabrin önündeyiz. Bu İslam askerlerinin, Hz.Osman döneminde buraya gelen bu İslam askerlerinin şu anda kafaları burada ama bedenleri başka bir yerde. Bedenlerini de gövdelerini de başka bir yere gömmüşler. Biraz sonra biz size onları da göstermeye çalışacağız.
Nebi Allah, Şefi Allah.
Sovyetler Birliği döneminde bu iddianın halk arasında çok yaygın olan bu rivayetin gerçek olup olmadığını araştıran bilim adamları geliyor, arkeologlar geliyor buraya ve tek tek burada araştırma yapıyorlar. Gerçekten burada tam 2772 kesik baş olduğunu görüyorlar, tespit ediyorlar ve bu kafaların da kılıçla kesildiğini tespit ediyorlar. Dolayısıyla bu bir rivayet olmaktan çıkıyor, bilimsel bir gerçeklik haline dönüşüyor ve şu anda burası ilgi bekliyor. İslam dünyasının, Türk dünyasının ilgisini bekliyor. Bulunduğumuz bölgenin belediye başkanı Cemalettin Bey ile birlikteyiz. Bulunduğumuz yer çok önemli. Biraz önce size anlattım. Bir cuma namazı vakti başları kesilerek katledilen İslam askerlerinin başlarını bir tarafa gömmüşler, bedenlerini de bir tarafa. İşte burada o askerlerin bedenleri var. 2772 İslam askerinin bedenlerini topluca buraya gömmüşler.
Tarihi İpek Yolu güzergahının gizemli şehirlerinden Celalabad'da çekimler yapan Türksoy'la İpekyolu ekibi daha sonra Kırgızistan İçişleri Bakanı